Aa, kız ne oldun birdenbire? Yine battı elime ya. Gülçiçek.
Abla, o geldi.
Kim kız?
Dumrul, Dumrul gelmiş.
Vay başımıza gelen.
Ne yapacağız şimdi ya? Ne diyeceğiz Dumrul'a? Evlenmek zorunda kaldım, sana söyleyemedim, çok ani oldu mu desem? Of, dur ben bir gideyim konuşayım.
Kız dur, dur. O kim ki hem seni tersliyormuş canım?
Ya e, ne yapacağım peki? Geliyor adam.
Ben şimdi gidip münasip bir dille izah ederim durumu. Bekle. Hele Yiğit. Kime bakındın?
Görüştüğüm bir el kızı vardır, ona bakarım. Burada mıdır?
Adı yok mu bu el kızın?
Vardır elbet. Ama ben bilmem. Aşağıdaki kuru dereye köprü yaptık beraber. Geleceğim dedi gitti. Ben bekledim ama o gelmedi. Bu obada mıdır aradığım el kızı?
Nasıl biridir bu el kızı? Bir tarif et bakalım.
Saçları böyle beline kadar iner. Şelaleden akan sular gibi. Gözleri dört değil, kırk dört kere laciverttir. Teni bulutlardan bile beyazdır. Sesi sanki kuşların cıvıltısı. Bakışı güneşin ışıltısı. Konuşması insana can verir. Gülüşü mevsimleri değiştirir. Böyle biridir aradığım el kızı. Bilir misin nerededir?
Bilirim tabii. Bilmem mi hiç? Kendisi kardeşimdir.
Kardeşim mi? Kurban olam de hele. Nerededir kardeşin?
Kardeşim sizlere ömür.
Ne?
Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ne oldu?
Terki diyar eyledi.
Ne yaptı?
Öldü öldü ya, anlasana bir adam.
Ay yuh, öldü nedir ya?
Ama nasıl olur? Daha dün beraberdik.
Bu işin nasılı mı olur yiğidim? Azrail geldi aldı canını gitti.
Azrail mi? Kimdir bu Azrail?
E hadi eğleşme benle deli oğlan. Hadi bu obada da oyalanma daha fazla. Kendi obana hadi çocuğum. Hadi çocuğum obana git. Hadi yavrum hadi evladım. Oh. Tamam hallettik, sıkıntı yok.
Ya niye kardeşim öldü diyorsun adama?
Sorunu kökünden çözdüm işte. Başkasıyla evleniyor deseydim durmaz da olay çıkarırdı bu deli oğlan. Şimdi durduk yere başımıza bela almayalım.
Ya kim bilir ne kadar üzülmüştür.
Yok ya merak etme. Gayet metanetli ağırbaşlı bir şekilde karşıladı durumu.
Kimdir sevdiğim kızın canını alan Azrail? Çıksın ortaya!
Höst! Yavaş lan! Ne bağırırsın bre gavat? Dur! Ve sen kim olursun da benim obama saldırırsın ha?
Ben Duhaoğlu Deli Dumrul. Sevdiğim kızın canını alan adamı ararım.
Kimmiş bu adam bilir miyiz?
Azrail derler, bilir misin?
Bre deli, sen benimle eğlenir misin?
Bende eğlenecek hal mi vardır? De bana yaşlı adam. Nerededir bu Azrail?
Kelleni alırım lan senin! Dur! Başın sağ olsun yiğidim. Aradığın Azrail burada değildir. Dua et. Bugün kızımın düğün günüdür. O yüzden canını bağışlamışım. Var şimdi git yoluna hadi.
Ne olmuş baba?
Hiç. Bir garip deli olan işte. Yazık. Belli ki sevdasından aklını oynatmış.